İnni ahafullah rabbel alemin. Şeytan bile bunu söylüyor. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Bizi aldatan bizden değil. Haram lokma yiyoruz. Onun için adam olamıyoruz.
Adam olamıyoruz.
Ekranlarında çırılçıplak soyup kadının üzerinden vurgun yapmaya çalışıyor. Bin yıldır burada İslam'ın bayrağı dalgalanmaktadır. Çık git bu memleketten. Eğer beğenmiyorsan yeter artık. İslam mahallesinde salyangoz satıyorlar. Ne zamandan beri bu memleket sizin oldu? Ne zamandan beri bu memleketten Müslümanları kovuyorsunuz?
Bu tür kötülüklerden insanları korumak için de mücadele edelim.
Çalışıyorsunuz. Asıl erkekler, erler onlar ki ticaret ve alışveriş onları Allah'ın zikrinden Allah'a ve Resulüne asi olursa, sadece Allah'a demiyor bak, Resulüne de peygamberine de asiyse.
Namaz, namazı ehline emret. Vastabir aleyha, sen de sabırla devam, devam et.
Ağlayacaksa o günahkarlar ağlasınlar. Allah'a isyan edenler ağlasınlar. İsyan bataklığında boğulanlar ağlasınlar.
Aziz ve muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Allah Teala'nın yüz rahmeti vardır. Bunlardan birini insanlar, cinler ve haşerat arasında yaymıştır, bölüştürmüştür, onlara indirmiştir. Yüz rahmetten sadece bir tanesi dünyadaki canlı bütün varlıklara indirmiştir. İşte onlar bu nedenle birbirlerine sevgi ve merhamet ederler. Yani hayvanın o yavrusuna şefkati, o birbirlerini görüp gözetmeleri, o insanların arasındaki merhamet duyguları, bütün bu merhametler sadece Cenab-ı Allah'ın bir merhametinin yansımasıdır. Vahşi hayvan da bununla yavrusuna şefkat eder. Allah Teala doksan dokuz rahmetini ise ahirete erteledi. yüz rahmetten birini indirdi, doksan dokuzunu da ahirete bıraktı. Onunla kıyamet günü kullarına merhamet eder. Yani o doksan dokuzla o bir merhametle birleşir. Cenab-ı Allah düşünün ne kadar merhamet edecek. O yüz rahmetiyle bütün biz günahkar kullarına merhamet edecektir. Dünya, ay, güneş ve yıldızlar arası denge çekim gücüne bağlı olduğu gibi toplumlar arası denge de merhamet duygusuna bağlı olduğundan Yüce Allah rahmetinin yani merhametinin yüzde doksan dokuzunu ahirete ertelerken yüzde birini de insanlar, cinler, hayvanlar, haşerat ve vahşiler arasında taksim etmiştir. İşte Yüce Allah'ın sonsuz ve sınırsız rahmetinin yüzde biri ile ana baba evladına bakar, kedi köpek yavrusunu emzirir, Arslan yırtıcı vahşi hayvan yavrusunu onunla muhafaza eder. Kedi köpeğe karşı yavrularını onunla muhafaza eder. Tavuk civcivlerini vahşilere, kedilere, köpeklere karşı canını feda edercesine yavrusunu koruyarak onlara saldırı verir. Ana kuş yuvadaki yavrusuna yem taşır ve yırtıcı hayvanlar yavrusunu korumak için bir diğerlerine saldırırlar. Merhamet duygusu canlılar arası bir denge unsuru olduğundan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz küçüklere merhamet etmeyen ve büyüklerin hakkını bilmeyen, onlara saygı göstermeyen bizden değildir. Küçüklerimize şefkat etmeyen, küçük çocuğa şefkat edecek. Madem Allah o yüz rahmetinden birini indirmiş, o yüz rahmetten birisi bu adama denk gelmemiş midir ki küçüğüne merhamet etmiyor, şefkat etmiyor? O yüz rahmetten birisi buna hiç denk gelmemiş midir ki büyüğüne saygı göstermiyor, hürmet etmiyor? Peygamber Efendimiz yine aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar, merhamet edene Rahman olan Allah da merhamet eder. İrhamu men fil ard yerhamukum men fis sema. Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de, yani melekler de size merhamet edip dua ediversinler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, merhamet etmeyene merhamet edilmez. Yani siz bu dünyada kimseye merhamet etmezseniz, zulümle abad olmaya çalışırsanız, yarın mahşerde, kıyamette Allah da size merhamet etmez, rahmet nazarıyla bakmaz. Neden mi? Yüce Allah buyuruyor, İyiliğin karşılığı ancak iyilik değil midir? Hel cezaul ihsani illel ihsan. İyiliğin karşılığını Cenab-ı Allah diyor, ben iyilikle veririm. İyilik yapan mutlaka mükafatını alır. Ama iyilik yapmayan da havasını alır. Kim eşine, çevresine, yakınlarına, dostlarına ve din kardeşlerine sevgi ve merhametle yaklaşırsa, kuşkusuz onlar da ona sevgi ve merhametle yaklaşır ve toplumsal düzen bu şekilde sağlanmış olur. Kim de çevresine ve yakınlarına acımasızca davranır, kin ve nefretle, öfkeyle yaklaşırsa onlar da ona aynı şekilde karşılık verir ve sonuçta toplumsal düzen bozulur, toplumda huzur, birlik, refah kalmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, merhamet edin ki size de merhamet edilsin. Bağışlayıcı olun ki Allah da sizi bağışlasın. Yine Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, kim bir serçe kuşuna bile merhamet etse Allah da kıyamet onu, günü ona merhamet eder.
Değerli muhterem Müslümanlar, Yüce Allah buyuruyor. Birbirinize ısınıp kaynaşmanız için Allah'ın size kendi cinsinizden eşler yaratması. Biz kullarına sesleniyor. Allah size kendi cinsinizden eşler yaratmıştır. Bu ne içindir? Aranızda sevgi ve merhamet koyması Allah'ın kudretinin alametlerindendir. Aranızda sevgi, muhabbet, meveddet, aşk Allahu Teala halk etmiş, yaratmış ki onun kudretini göresiniz, onun yüceliğini, büyüklüğünü anlayasınız diye. Bununla siz kaynaşmış olursunuz, birbirinizi seversiniz. Kuşkusuz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Ama düşünmeyen toplum nereden aklına gelecek böyle şeyler? Sevgi ve merhamet eşler arası mutluluğun ve aile düzeninin manevi şifreleridir. Eşler sağlıklı olup moralleri de iyi olduğu zaman birbirlerine sevgi ile yaklaşırlarsa yuvada huzur ve çocukların psikolojisi düzgün olduğu gibi dertli, kederli ya da sağlık sorunları olduğu zaman da birbirlerine merhamet ile yaklaşırlarsa yuvada yine huzur, çocukların psikolojisi düzgün, dünyaları ve ahiretleri mutlu olur. Yüce Allah buyuruyor Azze ve Celle, onlara yani ana babana merhamet ederek tevazu kanatlarını ger. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Ve onlara de ki ya Rabbi, onlar beni nasıl küçüklüğümde görüp, görüp, koruyup, kolladılar, gözetledilerse sen de onlara öylece merhamet et de. Kul Rabbirhamhuma, ya Rabbi onun her ikisine de merhamet et. Yani o ana baban senin yanında yaşlandıkları zaman, ihtiyar oldukları zaman, pirifani haline düştükleri zaman, Araplar heremdir. Allah Resulü bundan Allah'a sığınırdı. Allahümme inni a'udhu bike min aczi vel kesel ve a'udhu bike minel cübn ve a'udhu bike minel haram. Allah'ım tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten ve apur sapur konuşma yapan o ihtiyarlığın, o biz e, hırf diyoruz, o çağdan beni muhafaza et demişti. Ve duası da kabul olunmuş, altmış üç yaşında vefat etmişti. Yani o devir zor bir devirdir, zor bir çağdır. O apur sapur konuşulan o zamanlarda ana babalar, yaşlılar çocuk gibi olurlar, çocuktan beter olurlar.
Nasıl ki çocuğuna ne kadar yaramazlık yapsalar da merhamet ediyorsun, onları idare ediyorsun. kırk defa aynı şeyi tekrar ediyorsun, kızmıyorsun, gücenmiyorsun. Ana babaya da yaşlılara da böyle davranacaksın. Onlar artık bir nevi çocukluk devrelerine dönmüşlerdir. İşte onlar o çağa geldikleri zaman Allah Azze ve Celle buyuruyor, onlara öf dahi deme, öf böyle acizlik ifadeleri, acizlik belirtileri gösterme, yüzünü ekşitme onlara. Ve onlara de ki Rabbim küçüklüğümde onlar beni bakıp yetiştirdikleri, terbiye edip büyüttükleri gibi sen de onlara merhametle muamele eyle. Ana babaya her zaman, özellikle yaşlılık dönemlerinde merhamet edip şefkat duygusuyla yaklaşmak ve onları böbürlenerek değil tevazu kanatları ile koruma altına almak Rabbimizin emri olduğu gibi, Rabbim küçüklüğümde onlar beni bakıp yetiştirdikleri gibi şimdi sen de onlara merhamet et diye dua etmek de Rabbimizin bir emridir. Yani ne var bunu yapalım, bunu her namazımızın ardından elimizi kaldırdığımız dua ettiğimiz zaman Rabbirhamhuma kema rabbayani sagira diye dua edelim. Rabbim onlar o ikisi anam da babam da beni küçükken nasıl şefkatle merhametle bakıp büyüttülerse sen de onlara merhamet et. Değerli kardeşlerim, din kardeşlerimiz arasında da merhamet olacak, sevgi olacak, meveddet olacak. Allah Azze ve Celle buyuruyor, Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar kafirlere karşı, din düşmanlarına karşı şiddetli, kendi aralarında, kendi içlerinde müminler olarak, Müslüman olarak birbirlerine merhamet edirler. Eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum buyuruyor. Kafire karşı tevazu göstermek, boyun eğmek, onlara eyvallah etmek mümine yaraşmaz. Mümin kafire karşı onurlu, izzetli, şerefli, şiddetli olacak. Ama kendi aramızda müminler olarak birbirimize şefkat göstereceğiz, birbirimizi kucaklayacağız, birbirimizi seveceğiz. Ama maalesef biz tam tersini yapıyoruz, aksini yapıyoruz. Din kardeşliği, gen kardeşliğinden daha faziletli. Müslümanlar arası birlik, dayanışma ve kişisel çıkarlardan çok daha üstün olduğundan Müslümanlar birbirlerine merhamet ve hoşgörüyle yaklaşmalı. Ufak tefek olumsuzluklar, ufak tefek anlaşmazlıklara fazla ehemmiyet verip takılmamalı. Din kardeşliği ilkesine zarar verilmemelidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor, sattığı zaman, aldığı zaman ve alacağını istediği zaman merhamet edip kolaylık gösterene Allah da merhamet etsin. Ne güzel.
Efendimizin aleyhissalatü vesselamın duası var. Alırken merhamet edeceksin, satıcıya etmeyeceksin. Yok illa bu fiyata vereceksin. Adam diyor kar etmiyorum, kazanmıyorum. Yok illa kazanıyorum. Tabii o da doğru söylüyorsa. Bazen de yalan söylüyor. Kazandığı halde diyor kazanmıyorum. Satıcı merhamet edecek, ona elinde yoksa idare edecek, indirecek, az bir kar da olsa. Satıcı, alıcı birbirlerine merhamet edip kolaylık gösterirlerse diyor Allah da onlara merhamet etsin. Değerli kardeşlerim, Yüce Allah buyuruyor. Fakat o insan sarp yokuşu aşamadı, yani sınavı kazanamadı. O sarp yokuş nedir bilir misin? Köle azat etmek ya da açlık günlerinde yakın olan yetimi veya aç olup açıkta kalan bir yoksulu doyurmaktır. Evet, müminler için bunlar birer sarp yokuştur. Bunlar bizim için birer imtihandır. Açı, açıkta olanı gördüğümüz zaman merhamet etmemiz lazım, yardımına koşmamız lazım. Sonra iman edenlerden birbirlerine sabrı ve merhameti tavsiye edenlerden olmaktır sarp yokuşu aşmak. Amir'den nakledildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla birlikte otururken elinde üzeri sarılı bir şey bulunan bir adam gelir ve Efendimiz'e şöyledir: Ey Allah'ın Resulü, seni görünce buraya geldim. Gelirken bir ağaç kümesinin yanına uğradım. Yani böyle ağaç şeyleri küme şeklinde çıkmış yerden bitmiş ağaçlar. Ve orada bir kuşun yavrularının sesini işittim de onları alıp elbisemin arasına sardım. Derken anneleri gelip başımın üzerinde dönmeye başladı. İşte kuşun anasının merhameti, yavrularına olan rahmeti. O yavruları için o adamın ne yapacağını düşünmeden başımın üstünde dönmeye başladı diyor. Neticede ben yavrularının üzerine açtım. Anne kuş gelip onların üzerine kondu. Ben tekrar üzerlerini örttüm. Şimdi onlar işte burada benimle beraberdir. Yani yanına getirdim ya Resulallah. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onları hemen bırak. Adam da onları salıverdi. Anaları yavrularını terk etmedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına sordu. Şu annenin şu yavrularına olan merhametine, şefkatine hayret ediyorsunuz değil mi? Ashab evet ya Resulallah dediler. Bunun üzerine Efendimiz şöyle buyurdu.
Beni hak ile gönderen Allah'a yemin olsun ki Allah'ın kullarına karşı rahmeti şu anne kuşun yavrularına karşı taşıdığı şefkat ve merhametten daha fazladır. Onları aldığın yere götürerek annelerinin bıraktığı şekilde yuvalarına koy diye adama emretti. Adam da onları tekrar geri götürüp yuvalarına bıraktı. Merhamet üzerine bir olaydan da size bahsedip sohbeti sonlandıracağım. Sa'di, Şeyh Sa'di Şirazi Bostanı'nda naklediyor. Rivayete göre İran hükümdarından biri ince iplik hastalığına düşürmüş, iplik çıbanı çıkarmış ve bu yüzden öyle zayıflamış ki iğne gibi incelmişti. Hükümdar kendisini böyle ip ince görüp etrafındakileri sapasağlam görünce tabii epey içerlemiş. Devletin hükümdarı, devletin başkanı bu halde insanlar normal şekilde üzülmüş ve satranç oyununda şah anlı şanlıdır ama zayıf düşünce piyade gibi olur. Hükümdarın durumu da aynen bunun gibiydi. Ve hükümdar derdini anlattı, arz etti, dedi bunun devasını bulan bir zatı getirin bana. Benim bu hastalığıma şifa bulsun diye. Dediler ki padişaha, sultanım, memlekette nefesi kuvvetli bir zat var, bir hak dostu var. Onu getirirsek onun duasıyla inşallah siz şifanıza kavuşursunuz. Ve padişah onları gönderdi. Onlara tabi usulünce yakışır şekilde bir Allah dostunun huzuruna nasıl gidilir, o edebi, o irfanı bilecek insanları gönderdi. Tevazuyla onu alıp padişahın huzuruna getirdiler. Ve padişah derdini anlattı. Hak dostuna şöyle dedi padişah. Ey gönül ehli yüce zat! İğne gibi iplik illetine tutuldum. Bana dua et de bu illetten kurtulayım. Mübarek zat padişaha bir baktı, bir süzdü ve onun talebine şöyle cevap verdi. Cenab-ı Hak adaletle hükmedenlere merhamet eder. Allah ancak adil olanlara merhamet eder. Sen zalim birisin. Sen adaletle hükmetmiyorsun. Sen adaletle hükmetmediğin için ben dua etsem de sana faydası olmaz. Allah'ın yardımı, ondan sonra veli kullarından edeceği dualar ancak salih insanlara geçerli olur. Bazen bakıyorsun dua et diye geliyorlar. Namaz kılıyor musun? Kılmıyorum. Benim derdim var, benim sıkıntım var, benim dünya borcum var veya ben işte bende vesvese var, bana cinnet, cinler musallat oluyor, şeytanlar musallat oluyor. Kardeşim namaz kılıyor musun? Yok kılmıyorum. E git önce bir namaz kıl, kendini düzelt, tövbe et, Allah'a yönel. E bana bir kağıt yazar mısın? Bana bir muska. Ben ne söylüyorum, ben ne havadayım, o hala ne havada.
Kardeşim ben sana muska da yazsam, kağıt da yazsam, Kur'an'ın bütün ayetlerini okusam sana tesir etmez etmez. Sen bir kere Allah'la küssün. Allah'la barışık değilsin. Önce bir Allah'la kendi aranı düzelt. Benim sana duam ne fayda verecek? O hala tutturmuş bir kağıt yaz, bir dua et. Yani ben Allah'a kulluk yapmayayım. Ben istediğim gibi, istediğim haltı yapayım, istediğim şekilde yaşayayım. Allah da bana dua edeyim hemen şifa versin. Ve bu zat da ona öyle diyor. Sen önce merhametli ol. Teb'ana rahmetle muamele et. Zulmü bırak. Hükümdar bu sözleri işitince tabi nefsine ağır geldi. Kızdı içinden ama dışarıya veremedi. Bir yönden de ona hak verdi. Doğru söylüyor adam. Kızmamalıyım dedi. Bu mübarek zat doğru söyledi ve emretti. Hapishanede ne kadar insan varsa onların serbest bırakılmasını söyledi. Bundan sonra o hak dostu kalktı, iki rekat namaz kıldı, elini kaldırdı ve şöyle dua etti. Ey yerlerin ve göklerin haliki olan Rabbim! Ona gücenmiş, onu dertlere müptela kılmıştın, ona kızmıştın. Ondan dolayı bu belayı, musibeti ona vermiştim. Şimdi onu affet ve onu rahmetinle bu iptilalardan kurtar dedi. Yani bizler hep bunlardan ders çıkaracağız. Başımıza musibet gelince suçu kendimizde arayacağız. Kendimizi bir düzeltelim. Bir Allah'la barışık olalım. Bakın Allah bize neler lütfetmez ki. Hak dostu daha duayı bitirir bitirmez, bitirmeden, elini daha indirmeden o düşkün hasta iyi oldu, ayağa kalktı, sevincinden adeta uçacaktı. Emretti. Hazinesinde ne kadar mücevher varsa hak dostunu ayağına serdi. E hak dostu para için, mal için, mülk için mi sana dua edecek? O mücevherlerden hiçbirini almadığı gibi onların yüzüne bile bakmadı ve şöyle dedi hükümdara. Ben bir menfaat karşılığı için gelmedim. Gayem Allah rızası için senin bedeninden evvel gönlünü ihya etmek. Senin asıl kalbin hasta. Bedeni geç. Bedenden önce senin gönlünün, kalbinin iyileşmesi lazım. Ben önce onun için geldim. Sana nasihat etmek, seni irşad etmek de amacım. Ben vazifemi yaptım. Bir daha iplik çıbanı çıkarmamak istersen sakın zulüm ipine yapışma. Daima merhamet tevzi et. Dikkat et ki bir daha ayağın kaymasın. Evet değerli dostlarım, Sadi'nin şu doğru sözünü dinleyin. Her düşen her zaman kalkamaz. Dikkat edelim, biz de düşmeyelim. Cenab-ı Allah'la aramız iyi olsun ki Allah Teala da bize merhamet etsin. Biz yeryüzündeki insanlara, kullara, sadece insanlara değil bütün mahlukata merhametli, şefkatli olalım ki Allah da bize merhametini, rahmetini yağdırsın. Ve sallallahu teala ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.